Evet arkadaşlar, merhabalar. Şöyle bir kısa bir bilgilendirme videosu yapmak istedim sizler için. Biliyorsunuz ki yumurtlama kuluçka dönemimiz başlamıştı. Şeker yavrularını çıkarttı. İki tane yavrusu var. İkisi de kırmızı göz oldu. Ben normal şartlarda bu sefer Yağmur'dan 7 yumurta bekliyordum. Ama Yağmur 5 yumurta yaptı. 5'te bıraktı. Ama şöyle kötü bir olay oldu maalesef. Yağmur yumurtalara evet yatıyor. Çok güzel ısıtıyor. Ama sanırım çevirmeyi unutuyor artık. Çevirmiyor. Bu nedenle yumurtalar içerisinde, yavrular yani içerisinde oluşuyor ve bozuluyor. Şimdi az önce açtığımda siz yuvalıkta 4 yumurta gördünüz. Çünkü şöyle bir deneme yaptım. Şekerin altına kaydırdım Yağmur'un sağlam yumurtasının bir tanesini. Şeker yatıyor, ısıtıyor, bir problem yok. Çok şükür. Maşallah deyin. Nazardan da oluyor bunların hepsi. Hani böyle demek istemiyorum ama maalesef oluyor. Nazar değiyor. Çünkü Yağmur evet ilk eşlediğimizde ilk yumurtalarını boş çıkarttı bir iki kuluçka ama ondan sonrasında hep yaptığı yumurta sayılarının hepsini full çıkardı ve hepsine sağlıklı bir şekilde bakmış bir dişiydi. Bu yüzden beni çok şaşırttı bu kuluçkasında ama artık bence yaşlanıyorlar. Yaşlılık verdiği bir şey de olabilir bu, yatmaması, çevirmesi vesairesi gibi durumlar. Yatmıyor değil, özür diliyorum. Yatıyor ama çevirmeyi unuttuğu için bozuyor diye düşünüyorum açıkçası. Neden? Çünkü şöyle bir durum var. Bir numarası doluydu. Bunu size göstermek istiyorum ama maalesef flaşım yok, o yüzden gösteremiyorum. Bir numarası doluydu. Bir numarayı bozdu ama altından almadım bilerek. <coughs> 2 numarayı boşalttı. Bakın bu çok nadir görülen bir şeydir. Normalde bir boş olur, 2'den itibaren dolar dolacak yumurtalar. Bu 2'yi boşalttı. Biri bozdu. 3 numarası dolu ve sağlam, bozmadı. 4 numarayı bozdu. Yani bozulmalık olmuştu. Ben şekerin altına denemek amaçlı kaydırdım. Belki bir ihtimal kurtarabilirim. 5 numarası da dolu. Şu an ne durumda bilmiyorum. Flaşım olmadığı için bakamıyorum. Ben kapatayım, yine yatsın bu. Yani 5 numarayı da bozacağını düşünüyorum şahsen ben. O yüzden şöyle bir şey yapacağım. 4 numarayı kontrol edeceğim. Çünkü şeker çok fazla yavru bakmadığı için hepsine bakabileceğini düşünmüyorum. 4 numaraya bakacağım. Bozulduğundan emin olduktan sonra Bulut tedirgin oluyor. Bozulduğundan emin olursam şayet, hani baktım yok bu yumurta garanti bozuldu, daha bu saatten sonra kurtulmaz dersem 4 numarayı onun altından alacağım. 5 numarayı kaydıracağım. 3 numarasına zaten Yağmur bakıyor. Bir tek onu çeviriyor muhtemelen. Şekere baktıracağım 5 numarasına. Ama şöyle bir durum gelişecek.
Şekerin ilk yavrusu 5-6 gün civarı oldu. 5-6 gün civarı oldu, evet. Öbürünün çıkmasına daha aşağı yukarı bir 10 gün var. O 10 gün içerisinde şekerin yavrusu epey bir büyüyecek ve bu sefer çıkacak olsa dahi o 5 numaralı yavrunun şekerin diğer büyük yavruların altında ezilme riski oluşacak. Bu nedenle ben yağmurun altındaki bozuk veya yumurtaları almayacağım. Yağmur yatmaya devam edecek. Şekeri sadece bakıcı olarak kullanmayı deneyeceğim bu kuluçkada. Çünkü her türlü bozulacak bu yumurta. Her türlü ziyan olacak yani, onu fark ettim. Şekeri yatıracağım, baktıracağım. Biliyorsunuz zaten yavru çıkacağı zaman kendini belli ediyor, içeriden ötüyor, yumurtayı kırıyor vesaire vesaire. O süreçte de, o sürece girdiğinde yavru yumurta alıp yağmurun altına kaydıracağım. Yağmura da bakımını yaptıracağım. Hani o saatten sonra besleyeceğine güveniyorum en azından. Beslemezse artık biz elle besleyeceğiz. Bir şekilde şekere besleteceğiz. Bilmiyorum ne yapacağım. Oraya gelince bakacağım o kısmına. Ama şu an için yumurtaları kurtarmak adına en azından kalan 2 yumurtayı. Hatta bir yumurta kaldı diyebilirim. Şu an sağlam 5 numara. 3'e kendi bakıyor gibi. Yine ben onu kaldırmayacağım ama kuluçkasından. Çünkü sonrasında tekrar kendi yavrularını kendisine büyüttürmeyi planlıyorum. Bu kuluçkamız böyle geçti. Evet, şekerin yaşlandığını biliyordum artık. Çünkü zorlanıyordu yumurtlarken, beslerken vesaire yatırmayı planlamıyordum. Ama istiyor arkadaşlar. Bayağı ben onu fark ettim. Yuvalık istiyor. Deli gibi istiyor. Mecbur takmak zorunda kaldım. Farklı bir planım da vardı ama o planı uygulamam yattı. O yüzden çok bahsetmeyeyim diye düşünüyorum. Yatırdım zaten iki yavru. Şekerin ideal yavrusu. İkiye çok rahat bakıyorlar. Öbür türlü bulut da çok zorlanıyor. Yavru çoğaldıkça. Şekerin şu an sağlıklı bir şekilde devam ediyor kuluçkası. Şekerin yaşlılıktan kaynaklı olduğunu biliyoruz. Ama dediğim gibi bu kuluçkada Yağmur beni büyük hayal kırıklığına uğrattı. Muhtemelen o da artık yaşlandı. Zaten Bulut da yaşlı olması lazım. Aşağı yukarı 3-4 yaş civarı var diye tahmin ediyorum Yağmur'u. Mecnun'la ilgili bir sorun olduğunu zannetmiyorum. Ama gene böyle bakın dökmeye başladı. Yemleri ziyan ediyor. Çıldırtmak üzere beni. Kuluçka döneminde sürekli yapıyor zaten bunu. Ama dediğim gibi Yağmur artık yavru bakamayacağını, yavru kuluçkaya yatamayacağını göstermiş oldu. Ama bu da işte dediğim gibi hastalık vesaire dönemi geçirdik. Yuvalığı taktıktan sonra iyileşti hayvan. Bildiğiniz yuvalığa yatmayınca da, hani ben biliyorum bunu, farkındayım yaşlandığının. Ama yatmayınca da, kuluçkaya yatmayınca da hastalanıyor hayvan. Ben hangisini yapacağımı gerçekten çok şaşırdım. Dedim hadi bir kere daha yatsın bakalım düzelecek mi? Gerçekten kuluçkaya yatmadığı için mi hasta? Evet, hayvan gerçekten kuluçkaya yatmadığı için hastalanmış. Mecburen yatırdım. Ama bu şekilde büyük bir hayal kırıklığı, hüsrana uğradım.
Bakalım, kaydırmaları mecburen yapacağım. Her türlü bu yumurtalar bozulacak. Emin oldum artık. Ondan sonraki süreçte yine sizleri bilgilendiririm. Bu garibim de tek dişi kalmış canavar. Yani tek erkek kalmış canavar tek başına. Bakalım ne olacak. Ona da bir dişi ayarlamayı düşünüyorum ama işte bu sıralar yapamıyorum. Başka sebeplerden dolayı. Bakalım, zaman gösterecek.